İyi akşamlar. Afiyet olsun. Bey bey.
Yok yok. Öyle sofranın üstüne gelince gidilmez. Otur bakalım. Sen de bir iki lokma bir şey ye bizle birlikte otur.
Rahatsız etmeyeyim.
Aa, otur çocuğum otur. Sen bizim gelinin kafesinde çalışıyorsun değil mi?
Lan Belkıs Akkale değil mi bu?
Evet anne. DJ orada arkadaş. Mahir Bey.
Afiyet olsun.
Buyurun oturun oturun. Hatta şöyle yanıma gelin Mahir Bey.
Yok ben gideyim. İyi akşamlar.
Ya <laughs> merhaba. Ben Bade. Ya ben böyle DJ'leri falan çok seviyorum da benim ilgi alanım yani.
Ya ne güzel.
Para kazanabiliyorsunuz mu siz o kafede?
Hı.
Kazanıyoruz tabii. Ya çok fena değil ama ben <laughs> çok detay bilmiyorum.
Bir kere bile davet etmedi bizi gelin. İnsan yer aşağıda akrabalarını davet etmez mi?
Lan niye? Sana davete gerek yok. Sen ne zaman istiyorsun o zaman gel.
Aa, olur mu öyle şey? Melek Hanım kaç kere davet etti mekan sizin buyurun gelin diye de biz gitmedik. Bir akşam gidelim ha Hüseyin.
Bu nasıl aile lan? Korku filmi gibi.
Evet. Mahir. Sen gel bakalım. O zaman biz dışarıda bir iki lokma bir şey yiyelim. Mesela tatlı yiyelim. Değil mi? Güzel bir kahve yapın bize. Yanında kahve içelim. Sen üstüme bir şeyler getir. Kahve tatlı. Ha Marvin?
Marvin mi? Bana bir terlik verin.
Getir vereceğim. Aysel hadi.
Hadi anne devam edelim biz.